Pachuca, CONCACAF bölgesinin köklü kulüplerinden biri. Meksika'nın da bu sezon Kulüpler Dünya Kupası'na katılan iki takımından biri. Aynı zamanda CONCACAF'ta katılan 4 takımdan da biri. Turnuvaya katılmaya kazanan 4 takımdan biri. Pachuca en son Columbus Crew'i 3-0 yenerek Şampiyonlar Kupası'nda, CONCACAF Şampiyonlar Kupası'nda 2023'teki o ile kazanma vesilesiyle turnuvaya katılmaya hak kazanıyor kendileri. Pachuca takımınla ilgili diğer takımlarda olduğu gibi yine hoca faktörünün değişim içerisinde olduğu, Jaime Lozano hocanın, Meksikalı yerli bir hocanın bu takımın başına 29 Mayıs'ta imza atmasıyla yeni bir değişimin içerisine gelecek bir takım aslında. O yüzden çok fazla değişken olabilir turnuva özelinde. Pachuca ile ilgili söyleyeceğim bunlar. Ama Meksika Ligi'nin istikrarlı ve yüksek seviyede bir takımı. 55.95 milyon euro gibi bir kadro değerine sahip. Bu kadro değeri mütevazı bir kadro değeri. Onlar için de. Transferlerde John Kennedy kiralık olarak katılmış bu sezon. Santrafor, Arturo Gonzalez, Joao Castillo, Borja Boston, Eduard Burman bunlar takıma katılanlar. Gidenler de 9 milyon euroya Eric Sanchez ve Nelson Deossa'yı, hatta rakip olan Monterrey 5.80 milyon euroya, bir de Emir Rodriguez'i yolluyor bu sezon takımdan. Takımın yıldızlarını biraz söyleyeyim ama bunlar dediğim gibi değişkenlik gösterebilir çünkü yeni bir hocayla anlaştılar. Yeni hoca da burada bir şeyler başarmak isteyecek. Ama geçen sezondan öne çıkanlar en çok gollerde Salomon Rondon. Rondon etkili isimlerinden bu takımın. İdrisi, Nelson Deossa, Sergio Hernandez bu sezonun en çok gol atanlarından da. İdrisi, Rondon, Hernandez, Sanchez bunlar da asistlerde etkili isimler oluyor. Takımın yıldızı Rondon, santrafor rolünde yıldızı. İdrisi sol kanat. Öndeki dörtlü takımın yıldız isimlerini oluşturuyor. Yani takımı öne taşıyanlar oluşturuyor. Ama yedekten giren John Kennedy, Homanchenko, Carlos Sanchez de bu takımın etkili isimleri aslında. Yani Pachuca ile ilgili söyleyeceklerim şu. Turnuva özelinde kendilerini biraz tanıyacağız. Neden kendilerini biraz tanıyacağız? Hoca ile birlikte kendilerini biraz daha tanıtma fırsatı elde edecekler. Monterrey gibi biraz daha takım disiplini olan, takım istikrarı olan ve form durumu yüksek olan bir kulüp değil. Sezonda da kötülerdi aslında. Bu sezonda. O yüzden turnuvada neler yapacağını biz de yeni yeni görmüş olacağız sizlerle birlikte. Pachuca.